Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 5 dakikada yap çık makyajı yapacağız. Sonrasında gün içerisinde benim birkaç tane ufak işim var. Onları halledeceğim. Siz de bana eğer isterseniz tabii ki videonun geri kalanında eşlik edebilirsiniz. Neden 5 dakikada yap çık makyajı yapıyorum? Bu benim gündelik hayatımda genelde böyle dışarıya işlerimi halletmeye çıkarken yaptığım bir makyaj. Gerçekten çok kısa sürecek. Eğer dışarıya bir kahve içmeye çıkıyor olsaydım, arkadaşlarımla buluşacak olsaydım biraz daha özenli bir makyaj yapacaktım. Bu da özenli ama daha basic ve dışarıda beni yormayacak bir makyaj olacak. Hemen başlayalım. Hemen önce daha önce de kullandığım, nemlendirici olarak kullandığım ilk kırışıklıklara karşı doğal gündüz kremini sürüyorum. Ben bunu normalde daha önceki videomda da bahsettiğim gibi gözenek sıkılaştırıcı uygun fiyatlı bir krem sorduğum zaman gratisten vermişlerdi. Ama gözenek sıkılaştırıcı değil, benim yaş aralığımdaki kişilerin ilk kırışıklıklarına karşı iyi gelecek bir krem olarak vermişlerdi. Güneş kremine geçiyorum. Gün içerisinde çok fondöten kullanmayı değil, renkli güneş kremi kullanmayı tercih ediyorum. Hem beni yormayacak, hem gözümün altında birikme vesaire gibi dertlerim olmayacak. Ben de gün içerisinde diğer dertlerimle daha rahat uğraşabileceğim.
Ne zaman aldın sen onu?
Safranbolu'dayken almıştım.
Ben hiç bilmiyorum onun sende olduğunu.
<laughs> Aşkım, dünya değişiyor, biz değişiyoruz. <laughs> Bu arada Beste ev arkadaşım cips yiyerek beni izliyor. Sesi geliyor mudur bilmiyorum ama eğer ASMR videosu seviyorsanız bir yandan arkadan <laughs> cips sesleri eşliğiyle beni izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, güneş kremini sürdüm. Şimdi normal şartlarda fondöten uygulayıp belli kusurları concealer'la daha iyi kapatıyorduk. Ama güneş kremi sürdüğüm için ben bu kusurlarımı fondötenle hafif böyle pıt pıt yaparak kapatacağım. Concealer kullanmayacağım. Şöyle minik aldım. Yaralarımın üzerine bunu kullanmadan önce çay ağacı yağı kullanacağım yaralarımın üstüne. Çay ağacı yağı hem daha önceki videolarımda bahsettim mi, kullandım mı hatırlamıyorum. Hem tahrişlere, kızarıklıklara, yüzdeki lekelere iyi gelen bir ürün. Hem de şimdi üzerine uygulayacağım fondöten için yarayla arasında iyi bir katman görevi görmüş olacak. Bu kimyasal ürün fondöten direkt yaraya temas etmemiş olacak.
Elimle dağıttım. Çok bastırmıyorum ki ürünün orada biraz yoğun kalmasını istiyorum. Çünkü kapatmasını istediğim için. Evet, bakın gayet doğal, ışıl ışıl bir cilt oldu. Kirpiklerimi kırpacağım.
O hikayen çok iyiydi ya.
Hangi hikaye?
Kirpik hikayesi.
Ha, dümdüz olması mı? Koparmam mı?
Koparma muhabbeti.
Of.
Çok iyiydi.
Çok korkunç bir hikaye bir yandan.
Ha, tabii canım. Yani senin için kötü olmuş. Ama dinlemesi keyifliydi.
Okul çantamda bile taşıyordum biliyor musun?
Hayatımda hiç kullanmadım.
İşte kirpiği doğuştan şekilli olanlar ne bilsin. Onun hiç düz kirpikleri olmamış ki nereden bilsin. Evet, geçtik rimele. Benim Beaulis'in Curl It rimeli var. Hafif böyle kıvrımlı bir ucu var. Böylelikle bu kıvrımlı uç sayesinde kirpiğimizin şekli biliyorsunuz tam böyle düz değil. Hafif böyle eğimli olduğu için bu kıvrımlı şekli kirpiğime daha rahat uygulayabiliyorum. Böyle bir allığım var. Kahve tonlarında sadece yanaklarıma biraz renk vermesi için ve yüzümdeki uygulamış olduğum diğer ürünlerin o tek rengini kırması için bunu kullanacağım. Hemen bir fırçayla yanaklarıma, hafif çeneme, burnumun üstüne ve alnımın üstüne uyguladım. Kaldı kaşlarım. Hemen kaşlarımı tarıyorum. Sadece bir parça şu kenardakileri, şu alt kısımdakileri özellikle kaldırdım. Şimdi geçtik lipstick. Böyle benim Mon Amour. Bunu Şok'tan aldım galiba. Böyle renkli bir lipstick. Nivea'nın bu renkli nemlendiricisi için güzel bir muadil bence. Kokusu da çok tatlı. Saça geçti. Saçıma çok basic bir şekilde yarım topladım. Bandana kullanacağım. Benim şöyle bir bandanam var. Bunu Safranbolu'dan almıştım. Desenleri çok güzel. Hemen şu şekilde önden biraz saçım çıkacak şekilde ayarladım ve bağlıyorum.
Evet, bandanam da okey. Şöyle halka küpelerim var. Bunları da Sığacık'tan almıştım çalışmaya gittiğim zaman. İşte rimel kuruduktan sonra tekrar kırpmayı bu yüzden çok seviyorum. Çünkü kuruduğu için rimel hemen tutuyor ve ben istediğim etkiyi anında alıyorum. Ve daha kalıcı oluyor. Şimdi kirpiği kıvırdığımız zaman kirpiğin yukarı kalkmasıyla birlikte bakın şurası, şu beyazlık, kirpiğin dibindeki şu et kısmı gözün içindeki görünüyor. Ve o da biraz yapaylık katıyor. Kırpıldığı belli oluyor. Tabii ki kırpıldı, bundan gocunduğumuz bir şey yok ama daha doğal ve iyi durmasını istediğim için hemen oraya kahverengi bir göz kalemi çekeceğim. Benim Flormar'dan aldığım bir göz kalemim vardı. Bu şekilde kahverengi. Hemen içine doldurdum. Ben bugün neler yapacağım? Önce bir bankaya gideceğim. Bankada ufak bir işim var. Sonra diş teli kontrolüm var. Oraya gideceğim. Daha sonra da biraz daha akşam saatlerine doğru araba kullanmaya gideceğim bir arkadaşımla. Çünkü bu hafta sonu direksiyon sınavım var. İlk sınava şehir dışında olduğum için gidememiştim. Rapor da alamamıştım. Sonra İstanbul'a döndüğüm zaman gittim ama kaldım. Ama bu sınavdan geçeceğim. Eğer varsa aranızda başka direksiyon sınavına hazırlanan eden arkadaşlar, bu iş aslında kafada çok büyütmemek gerekiyor. Onu büyüttükçe büyüttükçe daha çok geriliyoruz. Çünkü ben mesela parkları aslında çok rahat yapıyordum derslerde. Hoca hatta iniyordu arabadan falan. Ben kendi kendime park ediyordum, yapıyordum. Güveniyordum kendime. Ama sınavdan önce bir yandan çok heyecan yaptım. Ama kendi kendime de heyecan yaptığımı çaktırmamak için çok rahat davrandım. İşte evden çıktım, son anda gittim oraya falan. Bence o gün sabah böyle bir kalkın. Ben bu hafta sonu öyle yapacağım sınava giderken. Sabah bir kalkın, işte duşunuzu alın, bir kahve yapın kendinize. Gayet güzel güne böyle keyifli ve rahat bir şekilde başlayın. Daha sonra saatinize göre gün içerisinde başka yapmak istediğiniz, sizi rahatlatan başka bir aktivite, bir şey varsa onu yapın. Ardından sınava geçin bence. Ben öyle yapacağım. Sınavdan sonra deneyimlerimi tekrar sizinle paylaşacağım. Hazırlığım bu kadardı. Bir de bir gözlük takmayı deneyeceğim. Bu gözlüğü bana sevdiğim bir arkadaşım hediye etmişti. Yani biraz fazla mı oldu? Yok, gayet bence tatlı oldu. Ama biraz silmem lazım.
Evet, gözlüğü sildim ve tekrar taktım. Evet, şimdi hazırım. Hadi birlikte dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar, çıktım ve hızlı adımlarla dolmuşa bineceğim yere doğru yürüyorum şu an. Hava bugün aşırı güzel. Sadece tişörtün üzerine bir tane kot ceket giydim. Gerçekten yaz geliyor galiba. Aa, çok güzel ya. Evet. Bankadaki işimi hallettim. Benim için güzel sonuçlandı. Şimdi de dişçiye doğru geçiyorum. Dişçiye geldim. Bugün tellerimin, dişlerimin gidişatı ile ilgili neler söyleyecekler çok merak ediyorum. Ben de toplam 1,5 sene kalır demişlerdi başında. Sıramın gelmesini bekliyorum. Burada Tülay abla var. Dişçimizin asistanı. O da çok tatlı bir kadın gerçekten. Ben daha çok kendisiyle iletişim kuruyorum. İşte randevularımda vesaire gibi durumlarda. Ama dişçimin kendisi de çok tatlı bir kadın. Dişlerim şu an bu şekilde. Bana toplam 1,5 sene gibi bir süreden bahsettiler ilk takarken. Ama sonrasında da iyi gidiyor. Hani beklediğimizden iyi gidiyor, hızlı ilerliyor dediler. 6 ay falan oldu. Bir senem daha var ama iyi gittiği için bir tık belki 1,5 seneden daha az bir sürede totalde biter diye de düşünüyorum. Bakalım bugün neler söyleyecekler gidişatıyla ilgili. Evet, sıram geldi ve içeri doğru geçiyorum.
Bizden de bahsetmiyorum. Ya.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
<laughs> Ben de iyiyim.
Sen nasılsın? Nasıl dişlerin?
Teşekkür ederim. Bence iyi ilerliyor. Aynada falan kendim baktığımda da iyi olduğunu görebiliyorum. Sizden de bahsettim bu arada, çok tatlı kadınlar diye.
Aa, çok teşekkürler.
<laughs>
Sağ olasın. <laughs>
Arkadaşlar aklınızda varsa gerçekten buraya bırakayım.
10 numara 5 yıldız.
<laughs> Aklınızda varsa ertelemeyin. Gerçekten kendiniz için yapacağınız en güzel yatırımlardan biri bence diş teli. Ben mesela senelerce buradaki eksik dişimden dolayı rahat rahat gülemiyordum. En çok da zaten rahat rahat gülebilmek için geldim. Değil mi? Size de öyle anlatmıştım.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Evet, gerçekten şimdi bayağı da bir ilerleme kaydettik. İnşallah sonlandıracağız yakın zamanda.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sağ ol.
Ellerinize sağlık. Başlayalım.
Dişim istediğimiz yere geldiği için artık ona farklı bir işlem yapacağız. Normalde çok geride olduğu için ben onu lastik takıyordum. Lastikle öne çekiyordu. Artık mesafesi şu öndeki neydi?
Seviyelere gelecek.
Kraket miydi?
Öndeki braketlerle aynı seviyeye gelecek şuradaki diş.
Evet.
Öndeki dişlerle aynı seviyeye ön tarafa doğru gelecek.
Dişçiden çıktım. Araba kullanmaya da gittim. Tabii ki araba kullanırken telefonla uğraşmamamız gerektiği için o anları kayda alamadım. Buradan kamu spotumuzu da yerleştirmiş olalım. Şimdi Watsons'a geldim. Arayüz fırçası bakacağım kendime. Gördüğünüz gibi fondötenimde, işte güneş kremimde herhangi bir toplanma, akma, bozulma yok. Nasıl çıktıysa öyle döndüm. O yüzden fondöten yerine gün içerisinde güneş kremi kullanmayı daha çok seviyorum. Başladığımız yere böylece geri dönmüş olduk arkadaşlar. Bugün sizinle çok kısa bir yapçık makyajı paylaştım. Ardından biraz dışarıda turladık. Ben birkaç işimi hallettim. Siz de bana eşlik ettiniz. Bu tarz videoları beğeniyorsanız eğer, daha vlog tarzı dışarıda da gezdiğim, bir şeyler yaptığım, sizinle gündelik hayatımdan da sizi de belki de yönlendirebilecek şekilde bir şeyler paylaştığım videoları beğeniyorsanız, ne kadar uzun konuştum. <laughs> Beğeniyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da lütfen benden esirgemeyin. Bunun haricinde sizin de aklınıza gelen başka bir şey varsa, benim nasıl yapacağımı merak ettiğiniz, nasıl yorumlayacağımı merak ettiğiniz, bunları da yorumlardan belirtebilirsiniz. Şimdilik sonraki videoma kadar hoşça kalın. Görüşmek üzere.